Hello YouTube kanalıma hoşgeldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Eslem. Şu an burası çok kalabalık, çok utanç verici. Sina arkada bana gülüyor. <laughs> Bugün vlog çekiyoruz. Bayağıdır video atmadım, atamıyorum. Geçen sene çektiğim videonun yine bu sene benzerini çekeceğim. Kulüp etkinliği var bugün, tanışma toplantısı. Şurada başkanım var. Azime döndür başkanım. <laughs> İsmail YouTube'umun yıldızı. 3000 izlenmiş videosu var kanalımda. Uğrayın oraya. Olmadı mı? Oldu ya 3000. Oldu oldu. Neyse işte onu çekeceğiz. Evet Enes.
Ben giriyor muyum kadraja?
Evet.
Bana böyle bakarsan ben bir şey diyemem.
Enes hadi kanaldasın.
Oğlum kanaldayım da. Şu an
Buradan ne söylemek istersin?
Ha, kaç senedir tanışıyoruz?
çok ani oldu.
Soru değil bu bu arada.
<laughs>
Tanışıyoruz Enes.
Ben tecrübesizim.
Çocuk.
Biraz kafasını kurması gerek.
Acıyım.
Eslem bayağı da video atmıyor ama gerçekten arkadaşlar inanın ki çok yoğun. Ve bu kız bu yoğunlukta video hazırlamaya çalışıyorsa lütfen videosunu beğenin, yorum yapın, paylaşın, abone olun.
Gerçekten. Çekiyor mu?
Yani yapabileceğiniz bütün desteği bekliyoruz.
Heh, tamam.
Fotoğraf.
Evet, sadece cuma günü... Ay, fotoğraf değil sen <laughs> ya.
Çok odaklı.
Poz veriyor.
Çektin mi?
Sadece cuma günleri okula geliyoruz. Bugün işte okuldayız ve Azime sunum yapacak.
Beni sunum yaparken çeksene.
Okulda yasal suç. Suç bu. İzin vermiyorlar okulda. Çekmeme de izin vermiyorlar.
Böyle anlık.
Sadece burada çekebiliyorum. Dışarıda çıkamıyorum. Güvenlik kızıyor çünkü bana. Diyor ki indir o kamerayı. Hadi konuşsana Elif.
Yok, bugün sadece kendimi gösterdim.
Belli zaten direkt poz verdi, böyle asla konuşmuyor.
Evet Elif, makyaj çantanda ne var?
Makyaj çantamda ne var videosu. Öncelikle Hadımköy'e seyahat ettiğim ve bu seyahat uzun bir seyahat olduğu için kesinlikle ağır taşımamaya özen gösteriyorum. Yani az ürün olmasının sebebi bu. Not kapatıcıyla başlıyoruz. Bu ürüne biz birinci sınıfta hep birlikte başlamıştık aslında ama yani zaman geçtikçe zamlar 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 herkes elendi.
Ben elendim. Artık kullanmıyorum.
Ben yeni aldım.
Evet. Sen devam ediyorsun ama.
Ben devam ediyorum. Hala son kaleyim. Şöyle bir ürün. Şöyle bir uygulama aplikatörü var.
Aa, bunun ucu değişmiş. Böyle değildi.
Evet, ucu falan değişmiş yani.
Kullanmadığımız için.
Biraz fiyatının hakkını veriyor.
Biz Biyolist'ten devam.
Ben likite geçtim.
Sonra göz makyajına geçelim. Şöyle bir rimelim var. Mini boy. Bunu Almanya'dan aldım 1 euro.
Oha. Çok tatlı.
Bir de salak
Bu da Essence bir eyeliner. Asla fazla para veremem <laughs> diyerek oradan stokladığım şeyler bunlar da. Bu da 2 euro mu neydi, öyle bir şeyler.
Tam Almanca videosu oldu ya.
Gerçekten.
Sonra böyle bir kırmızı rujum var. Bu eskilerden kalma. Femme Fatale ruju. Genelde bunu kullanırım.
Şöyle şey yapman lazım, böyle arkasını böyle yapıyorsun ki rengi tam çıksın.
Şöyle mesela süreyim şu an. Bu arada aynaya bakmadan sürme yeteneklerim var.
Bunların hepsi Erasmus'ta kazanıyor.
Aynen.
Tam sürdü.
Güzel rengi.
Evet.
Böyle görünüyor.
William'ı seslendiriyor şey çekelim.
Bana makyaj yapıyor olabilir.
Asıl makyaj orada.
Nereden aldın bunu?
Bu ne biliyor musunuz? Aldığım kaş jelinin maskaramsı ucu aynen. Ben fakir olduğum için bunu devamlı kullanmam gerekiyor.
Abi şaka ekonomik. Video ekonomiye dönüyor. Evet Elif devam et sen.
Bunu yeni aldım. Beaulis. Beaulis'in bir ruju. Bunu da uygulayayım bunun üstüne.
Ürünler gitgide fakirleşiyor Elif.
Yani zengin olan hiçbir ürün yok. Aslında Bobbi Brown'umu getirseydim keşke.
4 yıllık
4 yıllık. Demeyelim de.
Yadigar diyelim ya.
Şimdi favori ürünüme geliyoruz. Bunu yeni aldım. Cam Gloss. Hep Reels'larda gördüğünüz o gloss.
Güzel.
Aşırı güzel yani ve nazar değdi.
Ay değilim hocam.
Nazara çok inanırım. Bu yüzden Instagram'ımı kapattım tamamen.
Yakalaman lazımdı.
İrem tekrar.
Şok geçirdim.
Hayır. Ben bunu kabul edemem.
Abi nemlendirici sürüyor. Ne ki? Gay değilim diyor. Abi sadece gayler mi nemlendirici sürüyor?
Oha, homofobik misin hem de YouTube videosunda? İnanmıyorum sana.
Homofobik. Abi insanlar yanlış tanıyacak.
İşte linç yiyip ünlü olacağımız video bu video.
Teşekkür ederim.
Gayler, lezbiyenler, translar.
Sihirli sağ olsun.
LGBT artı plus T 1 artı 2 3 4 hepsi ilk varsın.
Toplayamadım az önce. Evet. Kestirmesem mi acaba? Arkadaşlar saçımı kestireyim ya. Param yok ama kestirsem mi acaba? Herkes kestiriyor.
Yorumlara yazın.
Katıl butonu açıyorum için.
<laughs> Aynen. Yine de.
Dudak gloss'unu gösteriyor.
Glossumun şeyini gösteriyor.
Bizim makyaj videosunu bozma.
En sevdiğim özelliği. Şimdi bunu sürüyorsun mesela rujun üstüne. Sonra bu plastik olduğu için ıslak mendille silip tekrar yerine koyduğun zaman şeffaf olmaya devam ediyor. Çok güzel bir gloss ve uygun fiyatlı, herkese öneriyorum. Her şey uygun fiyatlıydı zaten. Bu kadar.
Evet.
Arkadaşlar saat 1:26. Bizim 1.30'da dersimiz var. Haberimiz bile yok burada video çekmekten.
Aynen. Azime makyajıma birazcık far var, glitter var.
Her zamanki gibi çok güzel görüyorsunuz yani. Bu tarz makyajlar için videon var.
Evet, influence ettim insanları. Sınıfta benden parıltıları alanlar var. Diyorlar ki nereden alıyorsun Eslem? Anlatıyorum falan. Bugün biri sürmüş göster dedi ki sana özeniyorum. Yani öyle bir influence etmek. Yani 5 kişiden birini influence ediyorsan bu bir başarıdır. Bu kadar az takipçiye.
Bir kere bana da yapmıştın, çok güzel olmuştu.
Evet, böyle o videoma gidin makyaj videosuna aşırı güzel bir palet, aşırı güzel şeyler, bayılıyorum yani. Benim için yapılmış.
Şey diyeceğim.
Heh.
Hoca burada oturmuyor değil mi? O yüzden bir de buraya oturup
Hayır demiyor. Oturmuyor. Tamam.
sayfayı geçsin. Çünkü biz birimiz orada birimiz orada duracağız.
İlerletirim ben.
Öyle mi duruyorum?
Ben de tahtanın önünde dururum. Ya burada durup basınca bence hoş olmuyor.
Aynen.
Sen dursana.
Güzel olmaz. Dururum. Bak ne kadar tatlı çıkıyor.
Bakayım
Bu bizim sunumumuz.
Benim çeksin.
Gel.
Sunum yapacağım.
Özüm heyecanlı mısın?
Sunuma adapte olduğum çok heyecan hissetmiyorum ama yani başladığım an kesin öyle bir şey vuracak.
İyi, sizi bekliyorum.
Öyle mi?
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ekmeğimin peşindeyim ben.
Bakıyor ya şimdi şu an bakıyorlar bize.
Evet. Şu an herkes bizi çok ünlü bir YouTuber zannediyor. Ama değiliz. Ben tek başıma utanıyorum. Dedim ki İsmail de utansın. <laughs> Böyle bir sonuç elde ettik. İsmail nereye gidiyoruz?
Şu an yönetim kurulu toplantımıza gidiyoruz. Ondan sonra üyelerimizle tanışma etkinliğimiz var. Üyelerimizle tanışacağız.
Evet.
Ve üyelerimize hazırladığımız planları söyleyeceğiz.
Evet. İsmail çok çalışıyor. Ve bu sefer eğer gerçekten formdaki gibi olursa geçen seneden daha fazla kişi katılacak.
İnşallah.
Geçen seneki bence çok iyi değildi. Bu sene daha güzel olacağına inanıyorum her şey.
İnşallah.
Biraz mütevazı olma be. <laughs> Evet de öyle olacak de.
<laughs> Yani yapacağız. Büyük planlarımız var. İnşallah gerçekleşirse. Şu an görüşmeler sürüyor.
Evet.
Görüşmeler bitince herkes duyar zaten.
Aynen, İsmail büyük oynuyor. Eğer gerçekleşirse gerçekten bir fark yaratacak.
Sürpriz.
<laughs> Aynen.
Diğer videolarda açıklayacağız.
Aynen. <laughs> Abone olursanız, takip ederseniz öğreneceksiniz ileride.
Tabii tabii.
Evet, yürüdük. Varmak üzereyiz kafeye. Heyecanlı mısın? Başkanlığının ilk büyük toplantısı.
Toplantısı. Yani biraz heyecan var da ya alışkınız. Kaç kişinin önünde hakem olduğumuz için performans gösterme var ama bilmiyorum daha ilk bu.
<laughs> Aynen.
Yani toplantı olarak
Bu arada ben oyun getirdim. Başka getiren var mı?
bilmiyorum.
Ben tabuyla una getirdim.
Sen kralsın zaten.
Ben oyun peşinde öyle eğleneyim ben.
Sen kral.
<laughs> Oynayacağız inşallah. Geçen sene tabu oynamıştık. Bu sene de oynarız diye düşünüyorum.
Güzel oluyordu. Geçen de zevkliydi.
Evet, eğlenmiştik.
Bayağı zevkli. Orada güzel şey oluyor.
Ah, burada.
Beni mi çekeceksin?
Evet. Bu senin de şeyin.
Elimizde çanta.
Bizimkiler nerede acaba?
Yukarıda.
Kilitledim.
Ne?
<laughs> Kulüp etkinliğine gelmişti. Geçen sene gelmemiştim. Bu sene niye geldin?
Bu sene çok yüksek bir yerden bir talimat aldım.
Kim?
Yani evet İsmail arkadaşım istediği için bu sene teşrif ettik.
İsmail'den mi? İnanmıyorum. Süper. Okan. Okan buraya gel. Sen de bir YouTube kanalı açmayı düşünüyordun. Sana küçük bir deneyim. Evet, konuş biraz.
Evet. Nerelisin?
Malatyalıyım ama konumuzla ne alakası var?
Malatya'nın bir köyünden oldun.
Şu an konumuz yok. Aşağıda okey takımı gördüm. Bir tek Azime eksik şu an.
Tasarımı yapacak 3 arkadaşımız var
Aga be.
Evet.
yönetimde.
Olsaydı biz size yenseydik.
Şeyda.
Ya yine yenseydi.
Rövanşını yapmak istediğimiz.
Volkan'la Okan öyle bir kaybetti ki, ama öyle bir kaybetti. Ağlıyordu en son çıkarken. Öyle bir kaybetti. Hala da unutmadı.
Ya şimdi ben neden iüc'yi istiyorum biliyor musunuz?
Öyle bir şey yok. Asla yaşanmadı. Ben hatırlamıyorum, öyle bir gün mü oldu?
Şimdi
Bütün suçu da Okan'a atıyor ama kendisi kaybetti
şey söyleyeyim yavrum. Sen bak oraya.
Ama haksız mıyım Okan
aslında.
Ben sana anlatacağım.
atmakta?
Seni harcıyor, farkındasın değil mi Okan?
Ben doğru olanı yaptım. O an bana ne doğru geliyorsa onu yaptım.
Kanka senin doğruların bayağı bir yanlış o zaman.
Bak şimdi şey diyeceğim.
Çok yanlış yollarda ilerliyorsun.
Doğru bir tane. Doğru bir tanedir.
Okulunkini Böyle kalkmana gerek yok.
Arkadaşlar herkes buraya bakabilir mi? Evet, bugün <laughs> tanışmak için toplandık ama şu an herkes kendi arkadaş grubuyla oturduğu için tanışamıyoruz. Herkes kendi arkadaşlarını tanıyor. Daha önce geçen sene yapmıştık ilk defa katılanlar için. Hepiniz hoş geldiniz.
Yok yok yok.
Burada amacımız alt dönemler, üst dönemler olarak birbirimizle daha da kaynaşmak. Burada son sınıflar olarak arkadaşlarımız oturuyor. Sorunuz olursa onlarla konuşabilirsiniz. Daha iyi birbirimizi tanımak için şöyle bir önerim var. Herkes karışarak otursun. Biraz uzaklaşalım kendi arkadaşlarımızdan ve herkes isim soyisim söylerse ve kendi hakkında biraz bilgi verirse daha iyi bir tanışma toplantısı olabilir. Böyle teşekkür ederim.
Gelin bravo. Böyle her
Evet. Bugün ilk kez tanıştık yüz yüze beraber. Evet. Konuşun burada. Kanaldasınız şu anda.
Birinci sınıf.
Evet.
Şu an çok zor gidiyor ama yeni vize haftasından çıktık. Hiç hoş haftalar değildi. 2 hafta geçtik de.
Daha kötü günler bizi bekliyor.
<laughs> Ona eminiz, evet. Bunlar iyi günlerimizmiş.
Öyle söyleyeyim.
YouTube'da beni görmüş müydünüz?
Ben aslında kazandıktan sonra üniversitemi araştırmaya başlamıştım.
Aynen.
Hem okul olarak hem de YouTube'dan. O zaman görmüştüm ben de seni.
Ben de şöyle bir okula bir bakayım dedim. Hani ne var ne yok falan.
Oradan, zaten oradan çıkıyor.
Gerçi okulda bir şey yokmuş zaten de.
Evet.
<laughs> Orada görmüştüm seni.
Aynen, teşekkür ederim. Hayatınızın herhangi bir noktasında YouTube kanalında olmayı planlıyor muydunuz?
Geçen sene düşünmüştüm aslında senin vloglarını izlediğim zaman.
Ben çok istedim böyle kendi kendime vlog falan yapmayı ama tabii ki kendi içimde yapıyorum genelde evde işte. Bir makyaj yaparken işte şeyim bu falan.
Şey.
O tarz takılıyorum genelde.
Bir yere giderken.
Aynen. Kendi vloglarım oluyor ama o kendime kalıyor genelde. Okulda falan
Evet.
Daha çok arkadaşlar atılan.
çekmiyorum. Aynen öyle, aynen öyle.
Evet, şu an kanaldasınız.
Merhaba.
Abone olun.
Evet Ferhat, senle biz zaten YouTube videosu çekmek için bekliyorduk. Şu an çekiyorum ve konuşman <laughs> gerekiyor Ferhat.
Şu an çok mutluyum ama biraz spontane oldu, çok ani oldu. Heyecanlandım.
Aslında ani olması daha güzel.
İkinci sınıf fizyoterapi öğrencisiyim ben de. Kulüp etkinliğinde tanışma toplantısı yapıyoruz şu anda. Böyle mutluyum. Eslem'in kanalında olduğum için ekstra mutluyum.
Evet, okuldan arkadaşlarımız var, izliyorlar.
Ben kanalı bilmiyordum bu arada.
Evet, ben seninle konuşmuştuk biz, haberin yoktu.
Aynen. Batuhan aracılığıyla öğrenmiştim yani.
Aynen.
Mutluyum şu an.
Süper. Size çekelim. Evet, haberiniz vardı zaten kanalda. Evet. Senin yüzün bana çok tanıdık geliyor ya. Birine mi benziyor?
Olabilir. Ben sizi görmedim ama.
Çok benziyor birine. Evet, kanaldasınız şu an.
Evet, merhaba. Bu kadar mı? Geldiniz buraya falan. Ne bekliyordunuz şu an buraya geldiniz?
Ne bekliyordum? Ben hiç yüz yüze etkinliklere katılmadım. <laughs> Dedim bu sefer katılayım.
Bence iyi yapmışsın.
Yani bunun devamı da olur inşallah.
Ben açık söyleyeyim. Yol üstüydü uğradım.
Gerçekten mi? Gruba yazdım, onu mu gördünüz?
Biraz öyle oldu.
Aa, iyi, süper o zaman. İşe yaramış.
Yok, güzel oldu.
İşte tanışma etkinlikleri falan öğreniriz diye geldim.
Aynen. Ondan sonrakileri de gelin, bu daha başlangıç. Merhaba.
Merhaba.
Evet, üçünüz de çıkıyorsunuz şu anda, konuşun buraya. Evet. 4 senenin sonunda, sen gerçi yönetim kurulundasınız da siz ikiniz için söyleyeyim. 4 senenin sonunda etkinliğe geldiniz.
Değil mi?
Evet, ancak.
Böyle bir şey beklemiyordum.
<laughs> Ne bekliyordun?
Daha küçük bir şey bekliyordum.
Büyük değil mi? Bence de bayağı büyük şu anda.
Kalabalık, güzel, keyifli bir ortam.
Ve tanıştık birileriyle.
Evet.
Mutluyum şu an. Kadir sen?
Ben de çok mutluyum. Gerçekten iyi ki gelmişim. Evet, biraz geç oldu.
<laughs> Aynen, senin sonu.
Aynen, önemli olan gelmek.
Aynen.
3 yıldır şeydeydim, kulüpteydim. Bir kere katılmadım. Bu yıl kulübe katılmadım, şeye katıldım. Toplantı.
Öyle oluyor.
Arkadaşlar, Eslem'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Tamam. <laughs> Alta terapi şehri diye link ekle.
<laughs>
Yakında sizlerle diye.
Şey ama
Yanlış tutuyorsun ki.
Ama yukarıdan yaparsan. Sen yap, sen yap.
Selamlaşma şeklinde tutuyorsun çapraz.
Tamam.
Bak böyle.
Evet. Gideceğim şimdi ben. Onun için video bitiyor. Rezan'la kapatmaya karar verdim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Evet.
Arkadaşı yolluyoruz.
Aynen.
Tanıştık bir güzel.
Evet, abone olmayı beğen.
Evet, abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorum atın ve arkadaşlarınıza söyleyin.
Evet, devamını istiyorsanız da belirtin.
Evet.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz videoları yorum olarak bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Vay be.